In the night, the stormy night, away she flies.
Boomboxtr'den herkese merhaba. Hepu HP 924 şarjı taşınabilir tek başına bir orkestra. Neden böyle söylediğimi videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Öncelikle ürünümüzün çıkış gücünden ve stabil özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürünümüz 8 inç subwoofer'a sahip ve bir adet de 3 inçlik tweeter bulunuyor. 40 Watt RMS ses gücündedir. Oldukça yüksek tonlara ve yüksek baslara ve temiz sese sahip bir üründür. Ürünümüz çok satanlar listesindedir. Oldukça tercih edilen bir üründür. Hem fiyat performans açısından hem de dış mekan müzisyenlerinin oldukça tercih ettiği bir üründür. Şarj süresi çok uzundur. İçerisinde yüksek miliamper değerinde akü bulunmaktadır. Bu da dış mekanda müzik yapanların uzun süre ürünü kullanmasına olanak sağlar. Ürün ayrıca elektrikli olarak da kullanılabiliyor. Şarjı kullanılmanın dışında. Ürünümüzün paneli bir mikser görevi görüyor. Benim bu üründe ve Süper Bass serisindeki ürünlerde 924, 925 ve 926 serisinde, keza 933 ve 934 serisindeki mikserleri oldukça beğeniyorum. Çünkü bu mikserler enstrümanın da bas tiz ayarlarını, mikrofonun da bas tiz ayarlarını yapılmasına olanak sağlıyor. Normal çalan müziğe ait bas tiz ayarları, mikrofona ait bas tiz ayarları ve enstrümana ait bas tiz ayarları rahatlıkla yapılabiliyor. Üründe 3 farklı giriş mevcut. Enstrüman girişi olarak girişimiz burasıdır. Mikrofon ve harici mikrofon olarak girişlerimiz de burasıdır. Ancak dilerseniz bu 3 alana da 3 farklı enstrüman rahatlıkla bağlanabilir. Eko ayarları yapılabilir. Panelimiz oldukça geniştir. Ürünümüzün USB, AUX ve TF girişleri mevcut. Ayrıca SD kart girişi mevcut. Eski usul SD kartların girişi de bu alanda görülmektedir. Ürünümüzde Süper Bass özelliği mevcut. Süper Bass özelliğimiz mod tuşuna basılı tuttuğumuz vakitte devreye girer. Bunu bir ses olarak deneyelim. Gerçi burada telefondan pek anlaşılmayabilir ama ben burada kulaklarımla bu keyfi yaşıyor olacağım. Şu anda Süper Bass özelliği devrede.
Devre dışı ve devre dışı. Gerçekten çok yüksek seslere ve temiz sese, dip seslerde asla bozulma yaşamaz. Sesi net bir şekilde duyabilirsiniz. Açık alanda, organizasyonlarda, piknikte, doğum günü partilerinde, kına, nişan gibi organizasyonlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ürünümüzde karaoke yaparken kayıt özelliği mevcuttur. Record tuşuna bastığınız vakitte USB'nin içerisine sesinizi kaydeder. Mikrofon pre ve vokal kesme özelliği yine bir yanındaki tuşta mevcuttur. Dilerseniz hemen bunu da bir gösterelim. Ürünümüz bir adet kablosuz mikrofon ile gelmektedir. S 1 2. Şu anda mesela baktığınız vakitte müziği kesiyor. Mikrofon pre özelliği açık olduğunda bu hoparlörde sesi ön plana atar, müzik arkada ufak bir şekilde çalmaya devam eder. Mikrofonda konuşmayı kestiğiniz vakitte tekrardan müzik çalmaya devam eder. Mikrofonun çekim mesafesi oldukça uzundur ve mikrofonun ses netliği inanılmaz güzelliktedir. 10 ila 15 metre arasında mikrofonun çekim alanı mevcuttur. Ürünümüz bir adet kablosuz karaoke mikrofonla gelmektedir ve bir adet de uzaktan kumanda mevcuttur. 924 serisinde bir adet mikrofon bulunmakta. 925 ve 926 serilerinde ise ikişer adet mikrofon bulunmakta. Tabi daha sonrasında 925 ve 926'nın videolarında, tanıtım videolarında göstereceğiz. Ürünümüzün yerden yüksekliği toplamda 48 santimdir. Genişliği ise 30 santim. Aynı şekilde derinlikte 30 santimdir. Ürünümüzün taşıma sapı da mevcut. Ve ayrıca tekerleklidir. Sürülebilir. Valiz tipi diyebiliriz. Bas ve tiz ayarlarımız yine buradan. Ürünümüzde araç aküsünden şarj olabilir veyahut da araç aküsüyle de rahatlıkla kullanabilirsiniz.